Evet, selam arkadaşlar. Yeni videodan hepinize merhaba. Öncelikle videoyu açmadan önce Ankara'da gerçekleştirilen hain terör saldırısı sebebiyle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Terörü her zaman lanetliyoruz. Lanet olsun, defalarca söylüyorum bunu. Şimdi arkamda gördüğünüz üzere söz verilmesinin takibinde yapacağımız film The Shining, Stanley Kubrick'in filmi. Ee, başrollerinde biliyorsunuz Jack Nicholson'la Shelley Duvall oynuyor. Wendy Torrance ve Jack Torrance karakterine hayat veriyorlar. Danny Lloyd, Danny karakterinin ufak çocuğu oynuyor. Bir de Scatman Crothers diye bir biliyorsunuz Arap amcamız var. Bu amcamız da şeyi, aşçıyı oynuyor. Şimdi bu filmin özelinde konuşacak olursak, öncelikle bu filmde otelin iç tasarımları, iç mekan tasarımları biliyorsunuz. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Orson Welles'in Citizen Kane'indeki Kane karakterinin malikanesinden feyz alınarak tasarlanmış. Ee, ve çok enteresan bir şekilde Stephen King'in de sevmediği bir uyarlama filmi bu. Bu amcamız bunu beğenmiyor. Çünkü Kubrick ve Jack Nicholson'ın oyunculuğu birazcık bu kitabın üstüne çıkıyor bu filmde. Şimdi Stephen King'in bunu sevmeme sebeplerinin arasında muhtemelen kitapta yazılan, ki ben kitabını da okuduğum için söylüyorum. Kitapta yazılan donelerde Stephen King'in hep böyle kendine özel unsurları vardır kitapta. Ve bunlar genelde filmlerde domine olarak ön, ön plana çıkarlar. Ancak bu filmde ön plana çıkan şeyler Kubrick'in ve Jack Nicholson'ın yarattığı etkenler birazcık kitabın üstünde. O sebeple de Stephen King biliyorsunuz bunu sevmediği için, beğenmediği için de sonra kendi prodüsörlüğünü üstlendi. Doctor Sleep gibi bir remake filmi yaptı buna. Bildiğiniz üzere bu filmde Ewan McGregor oynuyor. Bu da başarılı bir film. Biraz Metascore'u birazcık düşük ama genel olarak benim sevdiğim filmlerden bir tanesi. Aynı zamanda film bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında otuz beş milimetre kullanılarak ve e, uzay şeyin, Kubrick'in bildiğiniz üzere işte Uzay Yolu, A Clockwork Orange, Full Metal Jacket filmlerinde de kullandığı single point shot tekniğiyle çekilmiş. Yani tek noktaya böyle odaklı bir çekim tekniği kullanmış bu filmde ki bu da daha fazla böyle bir, özellikle labirentteki uzun sahnelerde böyle daha fazla bir şey sağlamak amaçlı. Bir gerilim böyle, yani daha böyle sanki bir şey takip ediyormuş sizi gibi bir etki yaratması için kullanılmış bir teknik. Ya bu filmde benim sevmediğim şey e, biliyorsunuz ki e, Shelley Duvall, e, kadın aktristimiz, Wendy Torrance karakteri. Ben bu kadını çok sevemiyorum. Bir yani Temel Reis filminin de Safinaz'ı biliyorsunuz ki zaten Kubrick'te bazı sahnelerde bu kadınla yüz yirmi yedi take almışlar. Yani
Okay, I understand. I'll come back later on with a couple of sandwiches for you, and maybe you'll let me read something then.
Bu kadın bana e, çoğu filminde geçmiyordu. Geç, ya ben geçmiyordu demeyeyim de çok iyi bir oyunculuk bu filmde de ama ben bu kadını böyle mizacı olarak çok sevmiyorum. İtici geliyor. Şöyle bir şey var filmde. Öyle bir ince bir detay var. Jack Nicholson bu kapıyı baltayla kırsın diye öncelikle e, efor sarf etmesin diye böyle bir ince, çok ince bir tahtadan bir kapı yapıyorlar, koyuyorlar oraya. Jack Nicholson baltayı bir koyuyor, kapı tuzla buz oluyor. Ondan sonrasında da şey diyorlar, hani bu, bu adam hayvan, bu öküz, bunu e, gerçek kapıyla e, yapalım diyor. Zaten o gerçek kapının da içinden geçiyor.
Well, wait for Shelley. Shelley, would you like to go?
Ve yine bu sahnede şöyle bir şey var. Kubrick'in acayip mükemmelliyetçiliği sebebiyle o baltalı sahnede dikkat ederseniz, şimdi ben koyacağım, o baltalı sahnede de baltayla beraber kamerayı simetrik olarak kapıya doğru oynatıyor böyle ve ama şöyle bir şey de dikkatimi çekti benim. İlk başta biliyorsunuz çok güzel helikopter çekimleriyle başlıyor filme. Muazzam böyle bir e, creepy bir müzikle başlıyor ama e, dağa yansıyan helikopterin gölgesini Kubrick gibi böyle titiz, böyle bu kadar şeye ince eleyip sık dokuyan bir adam nasıl dikkat etmemiş, onu çok anlayamadım açıkçası. Ama yani e, o helikopter çekimlerinin o yıllarda böyle seksenli yıllarda bile bu kadar muazzam, sanki drone ile çekilmiş gibi stabil yapılmış olması da gerçekten mükemmel. Kadar titiz bir adam ki filmdeki birçok sahneyi yetmiş, altmış, yetmiş tekrarda çekmiş. Yani
Can you do with your head down? Mm-hmm. Yeah. Well, that's not bad. Do that.
bu o kadar o titizlikte, yani altmış yetmiş bu kadar uzun iki buçuk saatlik bir filmde bu kadar fazla take alınması da zaten filmin çekimlerinin ne kadar uzun süreceğini de bize e, ipuçluyor. Ama filmde benim dikkat ettiğim en önemli unsurlardan bir tanesi oyunculuklar mükemmel zaten. Yani Jack Nicholson'ın Joker filmindeki dansları böyle, o danslar orada da var biliyorsunuz. Ama Batman Joker zaten direkt Batman seksen dokuz ya, bu filmden dokuz sene sonra çekilmiş ama şey, bu Jack Nicholson'ın işte balo sahnesindeki dansları, konuşmaları, bu Joker karakterini zaten onun dudak yapısını biliyorsunuz. Hayat veren o dudak yapısı bu filmde birazcık ön planda ki biz zaten bu tarz filmleri izleyen birisi olarak da o böyle dudak yapısını hep arıyorsunuz, onun böyle geniş gülüşü var ya.
Anything you say, Lloyd. Anything you say.
Bu arada filmde e, kitapta geçen esas oda numarası iki yüz on yedi ama filmde geçen iki yüz otuz yedi biliyorsunuz. E, burada şey var, e, bir küvet sahnesi var yine, o küvetten bir kadın çıkıyor. O kadını işte Jack e, onunla böyle bir yiyiştiği bir sahne var. Orada aynadan sonra kadının makyajlı halini görüyoruz ama bu filmde genel olarak güzel bir gerilim e, mevcut ve şöyle bir hikayesi var aslında. Bu otelin yapıldığı yerin temsilen bir bu, bu göndermeler var yani. E, otelin yapıldığı yerin bir yerli kabilesine ait bir mezarlık olduğu söyleniyor. Ve e, bu filmde bir biliyorsunuz asansör, kapalı bir asansörün kenarlarından kan fışkırıyor. E, bu kan fışkırması Amerika'nın yaptığı katliamı anlatıyor arkadaşlar ve e, asansörün kapılarının da kapalı olması da buna bu halkın, Amerika halkının buna olan sessizliğinden bahsediliyor aslında. E, bunu da burada böyle bir mesaj vermiş Kubrick. Yani e, birazcık mevzu bunlara dayanıyor gibi düşünün. Ama otele gelişi, yani otelde yavaş yavaş delirmeye başlaması, sanrılar görmeye başlaması, çocuğun zaten biliyorsunuz psişik olması, yani özel özelliğinin olması ve içinde bir Tony diye bir karakterle konuşuyor olması çok güzel bir gerilim. Halbuki çocuğun ufak, bu kadar ufakken bu kadar güzel rol veriyor olması da çok güzel.
I don't want to go there, Missus Torrance.
Well, how come you don't want to go?
I just don't.
Ki zaten Hollywood filmlerinin genel özelliğidir. Yani Hollywood filmlerinde ufak çocuklar genelde başarılıdır. Çünkü onları özellikle seçiyorlar ama Kubrick'in bu filme özel bir mevzusu daha var. Onu hemen söyleyeceğim şimdi. Ya bu filmde şöyle bir şey var. Danny Lloyd biliyorsunuz ki Doctor Sleep filminde de oynuyor bu arada. Ama Danny Lloyd'un şöyle bir olayı var. Kubrick bu çocuğu o kadar çok korumuş ki film boyunca bu çocuk bir korku filmi, bir gerilim filmi her neyse bunun çekildiğinin haberi yok. Ve filmin bitişinden sonra, yani film yayınlandıktan sonra ona bu filmin bir korku filmi olduğu söylenmiş. Yani ama bunların dışında labirent sahnesi, labirent sahnesi biraz kitaptaki canlı çiçeklerden çiçekleri yapamayacağını düşünmüş Kubrick. O yüzden de böyle bir labirent tasarlamış. Yani Stephen King aslında burada bayağı bir taca çıkıyor. Yani kitaptaki onun kurguladığı çoğu şeyi Kubrick'in kullanmaması, işte labirenti o yüzden kurgulamış olması. Şöyle bir done var. Timberline Lodge diye, timberline lodge nokta com diye bir site var. Ben o siteyi açıklamaya koyacağım. Bu siteden isterseniz eğer ruh hastasıysanız gidip bu otelde booking yapıp yer ayırtıp kalabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani o bu Oregon'daki otelde. Oregon'daki otelde burası Timberline Lodge diye böyle bir kayak merkezi. Burada gidip böyle bir kalabiliyorsunuz. Bunların dışında biliyorsunuz filmde işte otelde değişiklikler oluyor. Bir balo sahnesi var. İşte bütün karakterleri, barmeni, garsonu, aslında tuvalette garson ona şey diye düş- düşündürtüyor size. Yani her zaman Jack burada aslında vardı. Oydu garson ki zaten filmin sonundaki o siyah beyaz fotoğrafta biliyorsunuz ona böyle panladığı zaman, yani zoomladığı zaman fotoğrafta altta köşede kendisi var.
Yani bu, bu ters köşe yapılacağı zaman filmlerde ters köşe böyle yapılır. Mesela Alper Mesci filmlerini örnekliyoruz ya hep ters köşe olarak. Abi ter, yani ters köşe kafa karıştırarak yapmazsın. Sonda böyle öyle bir filmi izletirsin insanlara. Böyle filmi insanlar böyle bayılarak ağızları açık izlerler. Merakla izlerler. Sen filmde son öyle bir kare koyarsın ki oraya o böyle as dersin. Yani ben bu tarz bir son final olacağını zaten ilk izlediğimde tahmin etmiştim ama bunu o fotoğrafla böyle o fotoğrafa böyle zoomlaya zoomlaya girmesiyle filmin sonundaki o creepy müzikle beraber etkisini çok arttırdı. Yani bu film böyle şey bir film arkadaşlar. Yani kült bir film. Bu filmi böyle izlerken çok korkmayı beklemeyin ama gerilirsin. Hiç izlemeyenler için konuşuyorum. Onlar etkilenebilirler. Çünkü yılına göre hani diyoruz ya hep bak her videoda altını çiziyorum. Yılına göre iyiydi kötüydü diye konuşmuyoruz ama bu film gerçekten seksenlerde çekilmiş. Atmosferin gotikliği, efendime söyleyeyim oyunculuklar, konu kurgusu, senaryolar, yani geniş odalarda böyle yine o e, tek nokta çekimleriyle acayip güzel kurgulanmış bir film. Zaten Kubrick bu konuda isim yapmış bir adam. O sebeple ki asansör sahnesinde nasıl bir kan kullanmışlarsa artık böyle tankerle böyle hortumlarla basılmış arkadan belli. Çok başarılı bir sahne, yani mükemmel bir sahne. Bizde olsa o kanı biliyorsunuz böyle şey açık kırmızı bir renkle basarlardı oraya. Ama bu filmi ben böyle tavsiye eder miyim? Bunun birini bu filmi ve ikinci de Doctor Sleep'i de izleyin. Onu da yapacağım zaten. Ama Doctor Sleep de çok başarılı bir film bence. Yani Metascore'u biraz düşük olmasına rağmen başarılı. Bu filmi izlemenizi size tavsiye ederim. İzlemeyen arkadaşlar da hemen izlesinler. Gerçekten muazzam oyunculukların ve ödüllü oyunculukların olduğu. Zaten Stephen King'in hangi romanı kötü ki diyeceğim ama çok romanı var. Hepsi de film yapılmadı ama benim okuduklarım genelde film olanlar. O yüzden bunların hepsi çok başarılı kitaplar ve çok bu, ama bu kitaplardan benim de düşüncem bu en başarısız uyarlama bu cinnet filmi Shining ve biliyorsunuz Türkçe'ye Medium'dan geçiyor. E, Doctor Sleep'te de böyle ruh emen cadılar var böyle. Onlar onlar böyle onların böyle bir çocuğun, bir kızın psişik, psychic bir çocuğun peşine düşmesini anlatıyor. Daha yakın biraz daha kitaba. Çünkü işin içinde Stephen King de var yani adam producer direkt. O sebeple o, bu iki filmi de tavsiye ederim. Ya benim bu filme vereceğim puan on üzerinden dokuz falan. Çünkü zaten sekiz nokta dört almış. Ya dokuzu kırma sebebim ya bir puanı kırma sebebim de yani her zaman söylediğim gibi şey. Kadının ismini hep unutuyorum ya. Kadını kafa aklımdan böyle silesim var yani. Mümkün olmuyor çok da. E, Shelley Duvall. Duvall. Shelley Duvall. Nasıl okunuyor bilmiyorum tam. Yani Wendy Torrance karakterini oynayan, e, anneyi oynayan kadın. Yani bu filmi özetleyecek olsak arkadaşlar size şiddetle tavsiye ederim. on üzerinden dokuz verdik yani düşünün. Ve bin dokuz yüz seksen yapımı film. Bu arada enteresan bir bilgi daha. Jack Nicholson şu anda şirazesi kaymış bir şekilde yaşıyor. Onun böyle ben son dönem şeylerine baktığım zaman otuz yedi doğumlu zaten adam ama son dönem fotoğraflarına baktığım zaman çok hoş şeyler görmedim.
You working on any new movies, Jack?
No.
Gerçekten sıkıntılı. Bildiğim kadarıyla Alzheimer'la mücadele ediyor ve tek başına yaşıyor. Yani zor bir hayat. Benim babaannem de Alzheimer'dı. Yani böyle bir hastalık gerçekten çok zor bir hastalık. Yani içinde olmayan bilemez. E, bu yani hastalığı yaşayan için de zor. Aslında o çok bir farkında olmuyor yaşayan ama belli bir yerden sonra farkında olmuyor. Çünkü benim babaannem mesela şeydi, e, geçmişi hiç unutmuyorlar. Ama anlık dakikaları anında siliyor. Yani sen mesela odadan çıkıyorsun, geliyorsun. E işte babaanne ne haber, nasılsın? İyiyim, ne yaptın bugün falan sohbet ediyorsun. Sen bir çay almaya kalkıp gidip geliyorsun. Sıfır formatlı. Aa Boracığım sen mi geldin, hoş geldin. Böyle yani biz üç sene falan yaşadık beraber. Bizde kaldı, biz baktık. Kafayı yersiniz arkadaşlar. Yani e, bakan için de çok zor. Yani sağlığınızı bir yerden sonra kaybetmeye başlıyorsunuz. Çünkü öyle şeyler yapmaya başlıyorlar ki e, hastaneye gittiğinizde hastanede böyle e, stabil durmuyorlar. O yüzden hep sedatif şeyler veriyorlar ki yani mesela bir kan nakli yapılacak. E, hasta durmuyor yerinde. Sedatifle uyutuyorlar. Ama uyutmazlarsa bazı mesela bir gece ben babaannemle hastanede kalmıştım. Hiç unutmuyorum. Rahmetli, Allah rahmet eylesin. Bir gece hastanede kalmıştık ve bak düşün, kateter takıyorlar eline. Onu çıkartıp hastanede onunla gezip başkalarının odalarına falan dalıyordu yani. Ve ben sabaha kadar onun bekçiliğini yapmak zorundayım. Ama bu arada yan, yan sedyede yatan kadında bağırsak kanseri. Kadına böyle yarım saatte bir morfin veriyorlar. Çünkü kadın inliyor sürekli. Yani bunu şuna getireceğim abi. Bir yandan da sağlık çok önemli bir şey arkadaşlar. Yani bu hayatta hiçbir şey kafaya takmaya değecek bir durum söz konusu değil. Zaten çok kısa bir dönemde gelip gidiyoruz hayata. O yüzden sağlık o kadar önemli ki. Yani şimdi bak bu Jack Nicholson dediğin adamın yüzlerce ödülü var. Ne filmlerde oynamış, neler neler yapmış adam. E, kafa gitmiş. Yani bir hastalığı var ve bunların hiçbir önemi yok şu an. Yani aldığı, kazandığın paranın, zenginliğinin hiçbir önemi yok arkadaşlar. O yüzden hayatta en önemli şey sağlık diyerek videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Her videonun son kapanış konuşması bu. Ee, kanala abone olmak, beğenmek, yorum yapmak bunlar ücretsiz. Bu sefer biraz kısa tutacağım. Önümüzdeki hafta bir yerli film yaparız. Bir tane de yine güzel yabancı bir film yaparız. Bunların dışında on beş lira gibi ufak bir rakama da kanala katıl butonuyla abone olarak bana destek olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.